Evet, başlayabiliriz.
Evet.
Evet, iyi akşamlar Yusra Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Çok güzel bir gecedeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, çok güzel burada olmak. İlk defa da geliyorum bu mekana da çok merak ediyordum açıkçası. Şimdi aşağı ineceğiz. Ee, ödül törenini de merakla bekliyordum. İki tane çok değerli arkadaşımız var burada. Onları da seyretmek zevk olacak bizim için. Ee, çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Peki diziyi soralım. Dizi nasıl gidiyor?
Dizi çok güzel gidiyor. Ee, maşallah. Benim için e, çok güzel oldu gerçekten. on beş seneden <laughs> sonra yeni bir işte <laughs> başlıyor olmak.
Evet, on beş seneden sonra.
Ee, çok heyecanlıyım. Ee, altıncı bölümü çekiyoruz biz şimdi ama benim için çok büyük bir heyecan tabii ki. Ee, geçmesini, durulmayı ve e, anın tadını çıkarmayı bekliyorum şu anda.
Peki sosyal medyada paylaştığınız fotoğraflar da çok konuşuluyor.
Evet, niye onlar o kadar çok konuşuyor? Kimse fotoğraf dedi, ben tek başıma bir şeyler paylaşıyormuşum gibi sadece. Ben, ben bilmiyorum neden öyle oluyor. Çünkü herkes paylaşıyor zaten. Sanki sadece ben paylaşıyormuşum gibi sürekli bir şeyler e, oluyor. E, normal değil mi bizim sosyal medyada fotoğraf paylaşmamız? Değil mi?
Normal, evet normal.
Evet. Bence hiç konuşulacak bir tarafı yok aslında.
Evet, geçtiğimiz günlerde Ahsen Hanım'ın sahnesindeydiniz. Konuşmuştuk. Nasıl geçti içeride o atmosfer nasıldı?
Yani e, premieriydi Ahsen'in. Sonra ondan sonra iki tane daha oyun oynadı sanırım. Müthiş bir oyun. Ee, böyle zamanı, mekanı, nerede olduğunu, bir oyun izlediğini sana unutturan mesajlar veriyor hakikaten. Atmosfer de güzel, DasDas sahne olarak da güzel. Ee, Ahsen'in müthiş bir performansı ve çok zor bir performansı var. Çok da güzel altından kalkmış. Hem güzel hem başarılı. Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah.
O, o, o an dedim mi keşke ben de çıksam biraz oynasam. Beraber oyna. <laughs>
Hayır, tabii ki de, tabii ki de demedim. Öyle der miyim?
Ama seni de görmek istiyoruz, yakında olacak diye duyduk.
Evet, ben e, bir sahneye ç- bir, yani bir oyunu Don Quixote'un beni e, bırakmak durumunda kaldım ama çok istiyorum sahnede olmak. Yani çok arzuluyorum bunu. İnşallah en yakın zamanda çıkarım.
İşim o mu diyorsun yani? Ö-
Evet, yani tabii ki de keşke Ahsen gibi bir şeyler olsa, böyle çok güzel bir tekst. Ee, hem bir kadın hem de bir kız çocuğu hikayesi, e, müthiş bir şey keşke.
Evet.
İnşallah.
Elbisen çok şık. Geceye nasıl hazırlandınız?
Teşekkür ederim.
Hazırlık süreci.
Saatlerdir hazırlan.
<laughs>
Yani çok zevkli bir şey tabii ki de.
Evet.
Kendimi de bu halde görmek çok güzel bir şey.
Uzun sürüyor mu hazırlık süreci?
Aslında bugün çok uzun sürmedi çünkü bayağı kalabalık bir ekibiz biz burada. O yüzden patır patır hazırlandık.
Evet.
Ben de sabah setteydim. Onun yorgunluğu var açıkçası üstümde. Çok da yağmur yağıyordu. Ee, sucuk gibi gittim hazırlanmaya, sıkılıp beni hazırladılar yani.
Hızlı hızlı.
Ama e, çok keyifli tabii ki de böyle hazırlanıp buraya geliyor olmak.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Sağ olun.